Bırak, tamam geri bırak geri bırak. Hadi gel. Her, her, sevinç gel. Onu indir şimdi indir onu çıkar onu. Her, her, sevinç gel. İndir onu koy buraya yere. Kapıya. Tamam. Bırak, bırak. Masaya bırak. Masaya bırak tamam, yerinden geç. Masaya bırak yerine geç. Masaya bırak geç tamam. Konuş. buradan çıkarım buradan çıkar yedim Orada yedim çıkarmayın. Orada Orada yedim oradan çıkarmayın oradan çıkarmayın oradan çıkarmayın buradan çıkarım tamam tamam ablocum yerine geçin geçin dur tamam bu evet, tamam Tamam Evet bunu ben de alkışlıyorum.

geri verdim zaten istemiyorum taktince bizi kandırdılar vermiyoruz olmayacak arkadaşlar sağ olun sağ olun arkadaşlar